Demek beni ipe götürmek isteyen avukat sensin.
Yanılmıyorsam siz de Davut Bey olmalısınız.
Bilemedin avukat. Kambur diyeceksin. Kambur. Ama öğreneceksin.
Ne istiyorsunuz? Böyle sokak ortasında yolumu kestiğinize göre.
Ben değil. Asıl sen ne istiyorsun?
Ne için?
Davadan vazgeçmek için.
Hiçbir şey.
Şimdi avukat, burada böyle tatlı tatlı konuşuyoruz. Ne sen beni yor, ne ben seni yorayım. Gel güzel güzel anlaşalım.
Siz ne demek istiyorsunuz?
Avukat, ederin ne kadar? Yani ne istiyorsun?
Tabii ya. Sizden başka ne beklenir ki? Rüşvet.
Haşa! Bu dünyada herkesin bir ederi vardır. Seninki ne kadar onu merak ediyorum.
Bakınız Davut Bey, sizin oralarda adalet parayla satın alınıyor olabilir. Ama bu sefer yanlış kapıyı çaldınız. Siz bir suç işlediniz. Ve bunun cezasını çekeceksiniz.
Avukat, yokuş aşağı gidiyorsun, frene bas. Sonra pişman olursun.
Bence siz boş laflarınızı kendinize saklayın. Ben sadece gerçekleri ortaya çıkartmakla mükellefim. İzin verirseniz yapacak işlerim var.
Baba daha hızlı hadi.
Ama düşersin kızım.
Düşmem, daha hızlı.
E zaten hızlı sallıyorum ama Damla.
Anne, babam bir şey söyler misin? Benim istediğimi yapmıyor.
Baban sana bir şey olacak diye korkuyor anneciğim.
Korkma baba. Sen benim yanımdayken bana hiçbir şey olmaz. Sen beni korursun.